Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 19 Mayıs 2021 reyting sonuçları yayınlandı. Bizler de notlarımızı aldık ve bu videoyu sizler için hazırladık. ATV ekranlarında yayınlanan Kuruluş Osman, Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz ve TRT1 ekranlarında final bölümü ile bizlere veda eden Benim Adım Melek dizisi kaç puan aldı dün? Hep birlikte şimdi onu görelim sevgili arkadaşlar. Benim Adım Melek 66. bölümü ile seyircilerine veda etti. Güzel bir sonuçla veda etti. Sadece AB grubunda düşme eğilimi gösterdi. Total grubunda ve ABC1 grubunda yükseldi. Total grubunda 3.66'dan 3.92'ye yükseldi. 0.26 yükselmiş durumda. AB grubunda 3.92'den 3.44'e düştü. 0.48 oranında azaldı. ABC1 oranında 3.96'dan 4.10'a yükseldi. 0.14 oranında artarak seyircilerine veda etti arkadaşlar. Artık ekranlarda olmayacak Benim Adım Melek dizisi. Kanal D ekranlarında 30. bölümü ile bizler ile birlikte olan Sadakatsiz dizisi Total grubunda, AB grubunda ve ABC1 grubunda düşme eğilimi gösterdi. Totalde 9.50'den 8.68'e düştü. 0.82 en fazla kaybını yaşadı. Ayrıca bugünün de en fazla kaybını Total grubunda Sadakatsiz gerçekleştirdi ve bu sonuçla bile ikinci sırada yer aldı Total grubunda. AB ve ABC1 grubunda ilk sırada yer aldı. 10.75'ten 10.48'e düşmesine rağmen 0.27 düşmesine rağmen ilk sırada yer aldı. ABC1 grubunda 10.63'ten 10.33'e düştü. 0.30 düşmesine rağmen ilk sırada yer aldı Sadakatsiz dizisi. ATV ekranlarında 59. bölümü ile bizler ile olan Kuruluş Osman dizisi Total, AB ve ABC1 gruplarında düşme eğilimi gösterdi. Sadece totalde birinci olan Kuruluş Osman, AB ve ABC1 gruplarında da ikinci sırayı paylaştı. Total grubunda 11.11'den 10.44'e düştü. 0.67 azaldı. En fazla düşüşü Total grubunda yaşadı. Aynı şekilde Sadakatsiz de en fazla düşüşü Total grubunda yaşamıştı ve birinci sırada yer aldı Kuruluş Osman.
AB grubunda 8.50'den 8.26'ya düştü. 0.24 azaldı ve ikinci sırada yer aldı Sadakatsiz'in ardından. ABC1 grubunda 11.12'den 10.68'e düştü. 0.44 azaldı. Sadakatsiz'in ardından yine ikinci sırada yer aldı. Kuruluş Osman dizisi ve Sadakatsiz dizisi bu sene sezon finali yaparak seneye yine bizler ile birlikte olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bu videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.